İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye bir adam geliyor. Diyor ki ey imam, paramı kaybettim. Bir yere koydum paramı, sakladım ama unuttum. Nereye koyduğumu unuttum. Bana bir taktik verebilir misin? Ben bu parayı nereye koyduğumu nasıl hatırlayabilirim? Ebu Hanife adama diyor ki ben diyor fıkıhım, fakihim, fıkıhçıyım ben. Bu konuları bilmem ama sana bir nasihat verebilirim. Sen şimdi direkt eve git. Gece sabaha kadar namaz kıl. Sabaha kadar durmadan namaz kıl. Abdestin kaçtı mı? Abdest al. Su içeceğin zaman su iç. Bir şeyler ye, hemen namazı devam et. Ama namazı bırakma. Sabah ezanına kadar namaz kıl. Sabah namazını kılınca da yat. Allah sana hatırlatacaktır. Adam evine gider. Ya Allah, Bismillah, güzelce bir abdest alır. Namaza başlar. 2 rekat, 4 rekat, 12, 20, 25, 27, 30, 32. Tak, parayı nereye koyduğu aklına gelir. Hemen gider bir bakar, evet para orada. Bi envalikum, bu kardeşler burayı açmışlar. Neyle cihad ettiler? Mallarıyla. Sonra ve enfusikum, nefisleriyle cihad ederler. Müminler nefisleriyle cihad ederse ben onlara ticareti öğretmişim demektir. Bana verdikleri sözü tutmuşlar demektir. Nefsle cihad etmek ne demektir? Canıyla cihad etmek ne demektir? İlim meclislerinde bulunmak, Kur'an okuma kurslarında bulunmak, camilerde bulunmak, mescitlerde bulunmak, alimlerden nasihat istemek, nasihat almak, şeytanla yan yana bulunmamak. Şeytanla yan yana bulunmak demek, nasihatı ondan almak demek, hep zarar etmek demek. Çünkü şeytan bizim ne olmamızı ister? Şeytan bizim ana görevi bizim ateşe gitmemizi ister. Ana görevi budur. Bizi cehenneme götürürse şeytan vazifesini yapmış demektir. Sen nasihatini şeytandan alırsan, İslam alimlerinden alamazsan zarardasın demektir. Nasihatini şeytandan alanlar paraya tamah ederler. Dünya sevgisine tamah ederler. Ahireti unuturlar. Namazı unuturlar. Çalışmayı o kadar fazla öne alırlar ki, para sevdası o kadar fazla kalplerini kaplar ki, İslam için çalışmayı bırakmışlardır. Bırak İslam için çalışmayı, kendi nefislerini kurtarmak için namaz bile kılamazlar. Namaz bile. Parayı bulduğu anda namazı bırakır. Bu kadar zayıf Müslümanlar, bu kadar zayıf, kalitesiz, zayıf kumaşlı Müslümanlar. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye bir adam geliyor. Diyor ki ey imam, paramı kaybettim. Bir yere koydum paramı, sakladım ama unuttum. Nereye koyduğumu unuttum. Bana bir taktik verebilir misin? Ben bu parayı nereye koyduğumu nasıl hatırlayabilirim? Ebu Hanife adama diyor ki ben diyor fıkıhım, fakihim, fıkıhçıyım ben. Bu konuları bilmem. Ama sana bir nasihat verebilirim. Sen şimdi direkt eve git. Gece sabaha kadar namaz kıl. Sabaha kadar durmadan namaz kıl. Abdestin kaçtı mı? Abdest al. Su içeceğin zaman su iç. Bir şeyler ye, hemen namazı devam et. Ama namazı bırakma. Sabah ezanına kadar namaz kıl. Sabah namazını kılınca da yat. Allah sana hatırlatacaktır. Adam evine gider. Ya Allah, Bismillah, güzelce bir abdest alır. Namaza başlar. 2 rekat, 4 rekat, 12, 20, 25, 27, 30, 32. Tak, parayı nereye koyduğu aklına gelir. Hemen gider bir bakar, evet para orada. Gözleri fal taşı gibi açılır. Biliyorsunuz bir şeyi kaybettikten sonra bulduğunuzda müthiş bir sevinç yaşarsınız. Adam parayı bulur, göğsüne yaslar, koşa koşa yatağına gider. Yatağına parasıyla yatar.
Aldığı vazife neydi aldığı vazife? Sabaha kadar namaz kıl değil miydi aldığı vazife? Ama bu adam unuttu. Paranın nereye koyduğunu, parasını nereye koyduğunu hatırladığı anda namazı bırakır gider, parasıyla beraber yatar. Sabahleyin de direkt imama gider teşekkür etmeye. Ya imam, Allah senden razı olsun. Sen ne kadar mübarek insansın ya. Nasıl bir Allah dostusun? Nasıl çözdün sen bunu? Bana verdiğin nasihatı yaptım. Bırak sabahı, gece yarısına girmeden hatırladım. Nasıl oldu bu iş? Bana şunun sistemini, sırrını anlatır mısın ya imam? Ebu Hanife dedi ki kardeşim ben sana dedim ki sabaha kadar kıl. Şeytan sana geldi hatırlattı paranın nerede olduğunu. Çünkü şeytana senin namaz kılman, fazladan namaz kılman, nafile namaz kılman şeytanın işine gelmez. Onun işine gelen şey senin daha az namaz kılman olduğu için sana geldi parayı nereye koyduğunu şeytan hatırlattı. Biliyorsunuz hepimiz doğduğumuzla beraber yanımızda Allah Teala bir tane de şeytan doğurur. Şeytanın zürriyetinden bir tanesi bize musallat olur. Sonra yaşantımızla beraber ya bu şeytanı zayıf bırakırız, cılız, zayıf, güçsüz bir şeytan haline gelir ya da bu şeytanın kardeşleri olur. Bir şeytan yerine 10 tane şeytan olan insanlar vardır. Mesela Trump'ın 100 tane şeytanı vardır. Trump var ya Trump. Her insanın bir tane, üç tane, beş tane vardır. Bu Trump'ın 100 tane şeytanı var. Dünya savaşı çıkartmak için elinden gelen her şeyi yapıyor şeytanlar. Kaos olsun, insanlar birbirini öldürsün diye. Adam devamlı kaşıyor. Allah bu adama hidayet versin. Amin. Şimdi bu adamın şeytanını da hatırlatması için adamın yaptığı her şeye şeytan ortak. Şeytan ne zaman bizden ayrılıyor? Euzu billahi mineşşeytanirracim dediğimiz anda hemen uzak bir mesafeye gidiyor. Ama bir süre orada kalıyor. Bir süre sonra tekrar geri geliyor. Bu adam namaza başladığı zaman şeytan geldi, buna bunu hatırlattı. İmam diyor ki, peşinden nasihati veriyor ve şöyle diyor. Sen diyor ben senden beklerdim ki o namazını sabaha kadar şükür namazı olarak devam ettiresin. Ama sen parayı bulunca namazı da unuttun. Namazı da terk ettin. Bu dünyamızdaki Müslümanların hali pürmelal değil midir bu? Adam sohbete geliyor. 3 hafta, 5 hafta, 3 ay, 4 ay. Hocam dua et işlerim açılsın. Bir dua ediyoruz adamın işleri açılıyor. Peşinden cepler para dolmaya başlıyor. Cepler para dolunca ne oluyor? Gözler fır dönmeye başlıyor. Kadın arıyor, arkadaş arıyor, kumarhane arıyor. Cepte para varsa o adamın bir tane olan şeytanın miktarı artar. İki ayaklı şeytanlar gelir. O şeytandan daha tehlikeli bunlar. Şeytanın senin kolundan tutup da meyhaneye ya da zinahaneye sürükleyemez. Yaptırımı yoktur şeytanın. Sadece sana bilgi verebilir. Ama kötü arkadaş, iki ayaklı şeytan koluna girer. Hatırım var ya, gel bu akşam bir tane kumarhane buldum, süper bir yer ya der. Koluna girer, hatır belasını seni kumara alıştırır. Para böyle bir şeydir. Müslümanlar bugün parayı bulduğu zaman terk etmiyor mu sohbeti? Terk etmiyor mu namazı? Terk etmiyor mu haccı? Sen zenginsin. Senin 5 sene içinde hac yapman normal bir adamdan daha fazla farz. Muhammed Aleyhisselam buyurdu. Mali durumu yerinde olup da 5 yıl içinde hac yapmayan Müslüman Yahudilerden ya da Nasranilerden bir ölüm beğensin. Subhanallah. Ya şu hadisten dehşete kapılıp da hacca gitmiyorsan ben senin aklına şaşarım. Müslüman kardeşim. Hadise budur.